Ben o meseleyi hallettim. Selim artık Manisa'da yalnız değil. Yanına bir hatun yolladım.
İstediklerinizi yapabilecek biri mi peki?
O meziyetlere sahip. Lakin zaman gösterecek. Fatma Sultan'la görüştün mü?
Evet, yanına uğradım. Biraz sohbet ettik. Eğlence tertip etmiş, benim de katılmamı istedi.
Afife Hatun söyledi. Katılmamak hoş olmaz.
Validem siz bir şeyim yok diyorsunuz lakin ben sizi pek iyi görmüyorum.
Bu mevzuyu daha uygun bir vakitte konuşuruz. Hadi, sultanımızı bekletmek olmaz.
Ah, Rabbime dua ediyorum bir sultan olarak doğduğum için. Yoksa o meymenetsiz adamı ömrüm boyunca katlanmak zorunda kalacaktım.
Bir aşk evliliği olduğunu sanıyordum.
Aşk dediğin nedir ki? Bir rüzgar misali eser geçer Mihrimah. Senin yaptığın en iyisi. Evlendiğin adama gönlünü vermeyeceksin. Zira sonu hep hüsran.
Ben halimden memnunum sultanım.
Âlâ. Senin saadetini görmek çok güzel. Ne yazık ki hiçbirimiz Hürrem kadar talihli değiliz. Kendisi bir cihan sultanının aşkıyla nefes alıyor. Öyle değil mi?
Bundan şüpheniz olmasın.
Neden olsun ki? Seni sevip sevmeyen herkesin gıpta ettiği bir aşk bu. Rabbim herkese nasip etsin. Amin.
Sultanım, müsaadenizle ben daireme geçeyim. Daha sonra tekrar size uğrarım.
Elbette. Hürrem, duyunca çok üzüldüm. Büyük geçmiş olsun.
Neden bahsettiğinizi anlamadım sultanım.
Adetten kesilmişsin. Hiç üzülme. Nihayetinde hepimizin başına gelecek bir gün. Hay Allah. Ben herkesin haberi var sanıyordum. Mihrimah, sen de mi bilmiyordun?
Elbette malumatım var sultanım. Sümbül Ağa, müzik neden durdu?
Emredersiniz sultanım. Başla.
Bir ara gönlünü alıp teselli etmek lazım.
Dikkatli olun sultanım. Bir kadının hisleriyle oynamak çok tehlikelidir. Hele ki o kadın Hürrem Sultansa. Validem neden bana söylemediniz? En azından benimle paylaşabilirdiniz.
Elif, senden saklamayacaktım. Sadece biraz zamana ihtiyacım vardı.
Validem.
Merak etme, iyiyim. Nihayetinde bu hayatımda herhangi bir şeyi değiştirmeyecek. Lakin insan yine de üzülüyor. Mazi geliyor aklına. Kıymet bilmeden geçen seneler.
Hayıflanmanız yersiz validem. Yeryüzünde hiçbir kadına nasip olmayacak muhteşem bir mazi var arkanızda. Zaten bu yüzden saldırmıyorlar mı size? Onların en büyük yaraları bu değil mi? Sizin gölgenizde olmaktan hiçbir güneş yüzü görmedi.
Güneş elbet bir gün batacak. O güne hazırlamalıyım kendimi.
Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Henüz değil Mihrimah. Henüz değil. Kardeşlerinin yolunu aydınlatmadan batmak yok.